Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir büyük kutu bölümüyle karşınızdayım ve yanımda Berat Ali Yılmaz var. Ne yapıyorsun lan moruk?
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün ben varım.
Evet, sen büyük kutu bölümünü biliyor musun?
Yok.
Büyük kutu bölümünde biz büyük kutu açıyoruz. Sadece büyük kutu. Savaş kutusu açmıyoruz.
Onu açamaz mıyım şu an?
Açamazsın.
Açamam mı?
Açamazsın. Mega kutu da yasak.
Tamam.
Mega kutu da açmıyoruz.
Hmm.
Ve hiçbir karakteri satın almıyoruz. Sadece büyük kutu açıyoruz.
Sadece büyük kutu.
Sadece büyük kutu.
Vay be.
Ve her bölümüne yüz bin like geliyor, biliyor musun? Bir bölümüne geldi. Her bölüm, her bölümüne değil de.
Harbi.
Yine like atın gençler. Dünkü bölüme kırk beş bin like atmışsınız, hem de hiç istemediğim takdirde. atmışlar adamlar. Yine kırk atın ya, çok fazla bir şey istemiyorum. Çünkü yarın mister P gelebilir. mister P videosu gelecek çünkü. Biraz ona hazırlıklanıyoruz. Neyse, challenge'lara başlayalım.
Başlayalım.
Bir challenge'ı ben, bir challenge'ı sen, tamam mı?
Tamam.
Abi cin ile ultisiyle çekip adamı zehri öldürtemezsen yirmi büyük kutu aç. Bunu ben yapacağım çünkü sen bunu kesin yapamazdın. Ben de ondan dolayı yirmi büyük kutu görevini boş. yirmi büyük kutu altı yüz elmas yapıyor.
Oğlum yirmi büyük kutu ne demek?
Ben her görevde yirmi... Ananı satayım!
Ne yaptın?
Mağara arası bir de bu.
Aa.
Mağara arası lan. Ulan ben bu görevi niye aldım ya? Mağara arası olduğunu bilmiyordum.
Eyvah eyvah.
Bir görevde altı yüz elmas harcadım mı hiç?
Yok.
Yaklaş.
Ben koskoca bir videoda beş yüz taş harcadım.
Bazen ben bir, bir videoda bin iki yüz bin üç yüz harcıyorum.
<laughs> Abi paranız var ya.
Zengin adamız ya, maşallahımız var.
Bende yok. Yapacak bir şey yok ona karşı da.
La geçen turnuvadan yirmi bin lira para aldım be.
Ya yok abi, karıştırma onları. Onlar iyi yerlere gitti.
Bunu aldım ben abi. Şimdi benim amacım ultiyi doldurdum ya. Alanın gelmesini beklemek. Sona kalan adamın e, alanda öldürmek. Anladım? Ondan dolayı kutu kasmam lazım. Bak bu bir, bu iki, bu üç.
Bu üç. Bravo.
Bu e, zehri sence çekip orada öldürebilir miyim lan? Biraz zor ama.
Abi Kutay'ı öldüremezsin.
Kutuyu öldüremeyiz. Biraz daha canı az birisi lazım.
Zayıf bir adam lazım.
Ya da onu zayıflatıp çekmem lazım. Brock olabilir ama Brock da biraz.
Deniz. Herkes Türk. İkisi de Türk.
Oğlum haritada altı yedi tane Türk oluyor her maçta, biliyor musun? Türklere selam.
Buradan Kastamonu'ya selamlar.
Neden Kastamonu?
Ben her olduğum videoda birine selam söylerim. Tek kaldınız ha.
Tamam biliyorum. Şimdi onu benim mekana çekmem lazım.
Çek.
Hemen çekemezsin oğlum. Radyasyonu onu çekmem lazım. Bunu nasıl yapacağım?
Radyasyona mı?
Radyasyonda öldür diyor bak. Adamı zehri öldürtemezsin.
Zehir.
Yani cinin zehri yok. Deniz canım lütfen bak. Sen şöyle bir tane... La dur, yanlış şeye bas.
Ay.
Şöyle bir tane vursam zaten öldürürüm diye korkuyorum bu sefer de. Dur bana ulti atacak. Ama hiçbir işe yaramayacak canım. Vallahi öldürebilirim ben seni. Ama öyle hemen öldüremem ben seni.
Tamam, bir kere daha vurma sakın.
Bir daha vurursam kaç vurduğumu bir öğreneyim, ona göre es.
iki bin üç yüz vurdun.
Öyle mi? Dur.
iki bin üç yüz yetmiş vurdun.
Dur bir dakika, bir canı da olsun. La Deniz bir ateş etme. Deniz bir dur. Zehiri öldürtebilmem.
La Deniz ya.
Dur alan daralsın, ben biraz uzaklaşacağım böyle, anladın mı? Deniz bir dur da canın da olsun gülüm. Allah'ım ya Rabbim ya Deniz.
Abi.
Abi atmayı da bilmiyorsun ulti ya. Biraz daha daralsın, biraz daha zehri öldürteceğim ben bunu, anladın mı? İlla çekmem de gerekmiyor.
Çekmen gerek abi. Ultisiyle çekip diyor.
Dur. Tamam dur.
Çek hemen.
Tamam ölecek. Ölecek. Vallahi ölecek.
Ha.
İşte bu! Çok zor bir challenge'dı.
Bravo.
Çok zor bir challenge'dı ama yaptım.
Bravo. Bravo.
Şimdi senin challenge'ını açıyorum Berat Ali'ye. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? İşte bu de.
Hazırım. Hazırım.
Sana da kolay bir şey açtım. Carl'ın e, ilgisiyle, ultisiyle.
<laughs>
Ultisiyle iki kişi öldüremezsen yirmi büyük kutu aç.
Aa, o basit ya. Benim için gerçekten basit işler bunlar. Karlı seçtim buradan.
Oğlum bak yirmi kutuya bedel ettirme beni. yirmi kutu altı yüz elması yani öyle boru değil. Tamam ben de zenginim ama şimdi öyle olmuyor bu işler.
Ya ben de zenginim.
Sen, sen de zenginsin, ben de zenginim de her gün harcarsan bütün kazandığın para boşa gidiyor.
sekiz kişi kaldı. Çok acil adam öldürmem lazım.
Oğlum öldür, yirmi büyük kutu açacağım senin yüzünden.
Bana ne?
Nasıl bana ne oğlum?
<laughs> Bana ne?
Yeteneksiz olduğunu insanlar görüyor. Bak onun son demini ultiyle öldür.
Ah!
Dur hemen. Ha git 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 git.
Ah!
İşte bu.
İşte bu bir.
İşte bu bir.
İşte bu bir.
Bir.
Helal.
Güzel.
İyiyim. Bak Salah üstte Salah.
Tamam onun da canını böyle hafif ama bir bak sağda bul var.
Hafif öldürmemem lazım.
Onu, ona da bir iki vursan hani hoş olurdu.
Lan.
Ha, gitmiş oraya zaten.
Oraya gitmiş. Yapacak bir şey yok. Ah!
Hayır onu öldürmesin.
Dur öldürsün, boşver, önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Söyle ona. Tamam sağda bir Jesse kaldı. Sen bundan ulti doldur. Hani Jesse'ye git.
Ha doldu, tamam güzel. Jesse nerede?
Jesse sağda sağda sağda.
Sağda, tamam burada.
Hani bir tane iki tane vur ona bir.
Bekle. Önce uzaklaşayım. Aa!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir iki tane tutturdun muydu bitti onun işi.
Abi bir dakika. Onun süper... Aa!
Oğlum bak yirmi büyük kutu.
Abi oyun bana karşı geliyor ya.
yirmi büyük kutu Berat.
Sakın oraya gitme Çiya. Hayır! Hayır!
Hayır abi. Ulti bas git, ulti bas git, ulti bas git, ulti bas git.
Hayır!
İşte bu.
Hadi!
Bravo.
İşte bu ya.
Nasıl yaptın ya?
İşte bu ya.
Salak bunu gördün mü?
İşte bul deli ya.
Oğlum bu salak diye yemin ediyorum ya. Bu arada gençler bizim videolarda hiçbir kesinti yoktur. Her seferinde tek atıyoruz. Onu da savaş gününden göstereyim inanmayanlar varsa. Bazıları farklı yapıyor olabilir. Bizde öyle bir şey yok. Bak.
Allah belalarını versin onların da.
Onların Allah belasını versin. Bak yirmi üç saat önce var. Bir de iki dakika önce var. Ya.
Ya.
Diğer challenge'ımız. Abi istediğin karakterle maça gir. Öldüğün adamın en düşük kupalı karakterinin ne diyor? Birler basamağı kadar büyük kutu aç. Eğer ölmezsen öldürdüğün adam sayısının iki katı kadar büyük. Abi ben öleyim bilerek. Yoksa bu böyle olmaz. Ölmezsen çünkü sıkıntı yaşatıyor. Farkındasın değil mi?
Aynen.
İki katı iki katı. Tik, tikle de ölemezsin anasını satayım. Öyle bir durum var. Dur lan tik gireyim ya. Tiki de almışız hazır. Gideyim direkt öldürteyim kendimi de. En düşük karakterinin birler basamağı. dokuz tane de büyük kutu açabiliriz. Olsun sıkıntı yok. dokuz büyük kutu az.
Ama bu tamamen şans ya. Sonlarda da ölsen şansına kötü bir adam gelebilir.
Ya oğlum zaten iki katı diyor. Hiç herkesi öldürürsen birinci olursan daha şanssız oluyorsun. İyi de ben bu adamın şimdi şeyini mi bekleyeceğim? Maçını mı bekleyeceğim?
Evet.
Hikayeni Lazali mi gördü? <laughs> Laz kim ya?
Ha Laz kim ya? <laughs> Laz kim?
Aa bak. Kimdi?
Ha?
Cihrita diye bir adamdı. Ha şu adam.
Aynen. Kaçıncı olmuş?
Hadi.
Kaçıncı oldu önemli değil. En düşük karakterin birler basamağı kadar.
altı tane.
altı tane büyük kutu açıyoruz.
altı büyük kutu.
Güzel. En son yüz seksen yedi tane büyük kutu açmıştık toplam olarak arkadaşlar. altı tane daha ekleyince yüz doksan üç tane büyük kutu açmış oluyoruz. Ben bir de büyük kutuları sayıyorum. Hesap maxlandı da diyelim ki bin beş yüz tane büyük kutu açtık, anladın mı? Birinciyi açtım. Üçünü ben açayım, üçünü sen aç.
Tamam.
ikiye karşım üç.
Güzel.
Hızlı açıyorum ben bir de ya, böyle uğraşamam. Al. Hadi bir efsanevi çıkart bana.
Sana hemen efsanevi çıkartıyorum. Bak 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 bak.
dört.
beş oluyor bu.
Vermiyor oğlum ya. Karakter de vermiyor biliyor musun?
Şimdi altıncı son vermedi hiçbir şey.
Vermedi oğlum ya. Daryl'ın ultisiyle iki kişi öldüremezsen on beş büyük kutu aç.
Daryl'ın ultisiyle nasıl adam öldü?
dört yüz falan vuruyor yani, onu öldürmen lazım.
Süper hasarı beş yüz.
Aynen beş yüz. iki üç enerji aldığını düşün, altı yüz yedi yüze çıkıyor. İki kişi öldürürsün ya. Güveniyorum. Ben bunu, bu challenge geldiydi bana bir kere yapamamıştım ya.
Abi zor bir challenge zaten. Biraz şansa dayalı.
Ya benim challenge'lar zor böyle moruk. İki tane yirmi büyük kutu görevi alıyorum. Düşünsene ikisini kaybettiğimi. bin iki yüz elmas. on beşte bunu kaybetmişim, bin beş yüz elmas. Bir bölümde iki bin elmas harcayabiliyorum.
Hızlı olmamız lazım şu an.
Zaten düşük kupa oğlum. Halledersin. <laughs> Biraz hasar ver. Hemen bir dakika, biraz daha bekle. Vur hasar. Çak ulti. İşte bu.
İşte bu be.
Nasıl bir adamsın lan?
İşte birinci kili aldık. Basit iş.
Oğlum ben var ya yapamamıştım bu görevi ha. Ben, bende de ikiydi ama belki sen de yapamazsın.
Yaparım ya. dokuz kişi vardı daha map'te.
İyi lan, iyi iyi.
Ah! Lan!
İşte öyle olmuyor, zor.
Hayır! Hayır ya!
Tutturmak onu zor.
Abi yaparım yaparım bak. Hala şansımız var. Kimse ölmüyor. Bir ben adam öldürüyorum. Garip.
Oğlum harbiden lan. Oğlum iki yüz kupadayız ha.
Abi bir dakika kaçma ya.
Şu bula saldır.
Gidemem. Orada Rosa da var. Ah hadi Pam. Hallet onu Pam.
Hiç kimse ölmedi. İki kişi öldü, onları da onları da sen öldürdün.
Ya! Abi.
Saldır saldır, bir şey olmaz ondan. Saldır ama öyle olmuyor.
Hayır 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 hayır.
Ölüyor öyle ölüyor aynen.
Öleceğim.
Kimse kimseyi öldürmemiş ha.
Lan bin canın gitseydi bari orada ya.
Böyle çok dibini vurabilmen lazım.
Hadi. Lan!
Can doldurdu.
Abi öldürmem lazım, tamam.
Can doldurdu.
Hala birdeyiz.
Can doldurdu vallahi billahi. Neyse abi ya. Çok zor bir challenge'dı yani, ben bunu ya ben bunu gördüğümde kesin kaybederim.
Abi çok zor bir challenge'tı ya.
Ama yine de içimde ukde kalmıştı, yapacağım demiştim de neyse önemli değil. Sen kaybettin. O yüzden sana bunu verdim. <laughs> Berat bir tanesini kaybetti. yüz doksan üç açmıştık arkadaşlar.
Abi gerçekten çok zor bir challenge'tı. Yapacak bir şeyim yok ya.
iki yüz sekiz büyük kutu açmış oluyoruz arkadaşlar. on beş tane daha büyük kutu açıp iki yüz sekiz. Ne düş?
Vay be.
iki yüz sekiz oluyor.
Vay be.
Aha!
Aa!
Frank. Lan bir efsane vereydim be.
Güzel ya.
Kaçıncı? İkinci miydi bu?
Frank değildir. İkinciydi bu.
İkinciydi. Hızlı açman lazım ama ben yanlışlıkla mega kutu açma.
Tamam. Hızlı açıyorum. üç açtık.
dört
Bu dörttü. Hala bir şey vermiyor.
beş. Ben çıkarttım bir karakter.
Ben de çıkartırım ki.
altı yedi
altı yedi sekiz.
sekiz on iki dokuz dokuz lan. Kafamız karıştı. Benim de kafam karıştı bir an.
<laughs> dokuz on.
dokuz tamam. on. Biri de bazıları yazacak. Abi sekizden sonra dokuz geliyor. on bir.
<laughs> Ulan ne kadar. on iki.
Tamam lan. Çıkartamıyorsun oğlum sen. Bırak ya. Ceno ellerini çek. üç tane daha kaldı. bir. Vermiyor ha. Çok az veriyor. iki.
Bir.
üç. Yani son üç tane kalmıştı anlamında. on beş. iki yüz sekiz oldu. Oğlum iki yüz sekiz tane büyük kutu açtım bu seride. Ve bana daha hiç efsanevi vermedi.
Vay be abi.
Yani genel olarak gençler bu şekildeydi. Ee, maç geçmişini de şuradan göstereyim. İsterseniz bundan sonra her videoda maç geçmişini gösterebilirim. Yani ben de böyle bir delikanlıyım açıkçası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla büyük kutu bölümü gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Diğer Diğer büyük kutu bölümlerinin hepsine e, Berat'ın kafasından giderseniz hoş olur ve nahoş olur.
kırk bin like.
Hepsi orada. Hadi.
Benim kanalımda Berat Ali Yılmaz. Eğer bilmeyen varsa lütfen abone olun.
Hoşça kalın.
Berat Ali Yılmaz.
Hoşça kalın. Bay bay.